Ebu Said Abdullah İbni Mugaffel radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sapan taşı atmayı yasakladı ve şöyle buyurdu. Sapan taşı av avlamaz, düşman öldürmez. Sadece göz çıkarır ve diş kırar. Müslim'in bir başka rivayetinde İbni Mugaffel'in yakınlarından biri sapanla taş atmıştı. İbni Mugaffel o kimseyi sapanla taş atmaktan nehyetti ve kendisine şunları söyledi. Şüphesiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sapanla taş atmayı yasakladı ve bununla av avlanılmaz buyurdu. Bu adam daha sonra yine atınca İbni Mugaffel şunları söyledi. Ben sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bundan nehyettiğini haber veriyorum. Sense aynı şeyi yapıyorsun. Eğer bunu bir daha yapacaksan seninle asla konuşmayacağım.
Allah ondan razı olsun. Abdullah İbni Mugaffel radıyallahu anh. Şimdi burada sapan ne demek? Herhalde onu tarif etmemiz lazım önce. Ama Abdullah İbni Mugaffel'i ismi anıldı. Şefaatine nail olmamızı umarak hatırlayalım. Bir kere daha başka bir sahabede de anmıştık. Tebuk gazvesine katılamadığı için, fakirliğinden dolayı yol malzemesi alacak parası olmadığı için ağlayanlar var. وَلَا عَلَى الَّذ۪ينَ اِذَا مَا أَتَوْكَ لِتَحْمِلَهُمْ ayetinde geçen. Bu onlardan bir tanesi. Fakih bir sahabi, epey bir hadis-i şerif rivayet eden sahabe-i kiramdan. Allah onlardan razı olsun. Bu sahabiden de razı olsun. Bizi de şefaatine eren kullarından etsin. Abdullah İbni Mugaffel bir olay anlatıyor. Sapan taşı bir ara Filistinlilerle gündeme gelmiş de şimdi çocukların öyle bir oyuncağı yok herhalde. Şöyle iki V şeklinde bir ağaç. Burasına lastik bağlıyorsun. Asıldın mı, taşı bıraktın mı gidiyor. İşte yakındaki bir kuşa çarparsa kuşu öldürüyor. Yani sapan, bildiğimiz sapan taşı böyle lastikle çekiliyor. Sahabenin zamanında bu varmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sapan taşını kullanmayın. Yani sapan kullanmayın. Bunu atarsınız, birinin gözüne çarpar, kaza yaparsınız. Bununla da ne avlayacaksınız ki zaten? Yani sapanla yaptığınız av bir işe yaramaz buyurmuş. Bu hadisi şerifi Abdullah İbni Mugaffel radıyallahu anh birisine söylüyor.
Bakıyor ki o sapan kullanıyor. Bu sapan taşını atıyorsun sen, bundan hayır gelmez buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Yani yasakladı bunu diye tembih ediyor. O öyle konuştuğu halde o adam gene sapanla böyle bir şey atmaya çalışıyor. Adamı tutuyor, diyor ki ben sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunu kullanmayın dedi diyorum. Sen hala peygamber dedi dediğim halde bunu kullanmaya devam ediyorsun. Ben seninle bir daha konuşmam diyor. Niye protesto ediyor onu? Resulullah'ın uyarısı aleyhissalatü vesselam kendisine geldiği halde o uyarıya göre hemen kendisini şekillendirmiyor adam. Abdullah İbni Mugaffel ne anlıyor bundan? Resulullah dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem diye bir haber öğrenince Müslüman, madem o öyle dedi bundan sonra da böyle yaparım ben demesi gerekir bir Müslümanın, kendisi öyle. Bunu yapmadığına göre bu adam konuşulmayacak bir adamdır diyor.